Türkiye ile Avrupa Birliği arasında Anadolu Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü projesinin tamamlanma aşamasına gelmiş olduğunu görmekten gerçekten mutluluk duyuyorum. Bu proje sayesinde Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü de devreye girecek. Bu enstitü ortak geçmişimiz, ortak kültürel mirasımız üzerinde değerli araştırmalar yapacak. Aslında bu araştırmaları yaparken biz bir anlamda Türkiye ve diğer Avrupa ülkeleriyle birlikte ortak geleceğimizi de inşa ediyor olacağız. Bu projenin bir Avrupa Birliği projesi olması çok önemli. Çünkü Anadolu ve Avrupa ortak değerlerini birlikte arıyor. Bu Avrupa Birliği projesi sayesinde hem ülkemizden hem de diğer Avrupa ülkelerinden sivil toplum kuruluşları, araştırmacılar ve arkeologlar bir araya gelecekler. Bu projenin Gaziantep'e, ülkemize, Avrupa'ya ve tüm insanlığa yararlı olmasını diliyorum.